E, Derya, popçu olmasaydım topçu olurdum demişsin.
Evet.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Futbola o kadar ilgin var mı?
İlkokulda mesela okul takımındaydım ve sürekli hani teneffüslerde futbol.
Okul ne takımı? Okul futbol takımındaydın.
Evet.
Okul futbol takımı vardı. Yani kadın futbol takımı.
Evet yani şöyle söyleyeyim, bizim kendi oynadığımız, bir kurduğumuz bir takım vardı. Bir, hatta bir kız arkadaşım daha vardı benim gibi. Ve ben teneffüslerde hep top sektirirdim yani genelde.
Süper.
Maç yapıyordum.
Mevkin neydi? Ne oynuyordun?
Ben genelde forvet.
Forvet. Şu an futbola ilgin devam ediyor mu hala? Yoksa artık müziğe başladık?
Yani şu an tabii ki de oynayamıyorum da yani. Zaten belli bir yaşa
Ne bileyim hani
Hayır ama ta- takip ediyor musun hala maçları?
gelince abim artık yeter dedi. Tabii tabii.
Mesela hangi takımısın? Ee gelecek.
Fenerbahçe. Fenerbahçe.
futbola ilgin var mıdır abi? Oynar mısın sen?
Ya herkes kadar. Şimdi hani Türkiye'de doğup büyüyüp ben futbolla alakam yok diyen bir erkek çocuğu yoktur. Biz de mahallede oynuyorduk. Olduğu kadar işte e, mahalle maçlarından tut da işte halı saha maçlarına kadar tabii ki ilgim var. Şimdi taraftar olarak ilgim var. Keşke biraz daha vaktim olsa da hani halı sahada biraz daha fazla.
Bak Ferit.
Ha, eyvallah. <laughs> Biraz daha hani alakam olsa da hani e, sizin gibi turnuvalara katılsam, e, büyük turnuvalarda oynasam, <laughs> olağanüstü kafa golleri atsam,
Değil mi?
Eyvallah.
işte müthiş e, maçlar çıkarsam tebrik ediyorum.
Evet evet.
Geçmiş bir tebrik ama çok süper bir aktivite.
Bu arada ben hiç futbol oynayamam ya. Hiç ayağıma yakışmaz yani.
Sıfır mı abi?
Gerçekten mi?
Çocukluğumdan beri hani kaleye bile koymazlardı beni ya. Hani o kadar fenaydım ya. Çocukluğumdan hiç beceremem abi.
Derya'dan çok öğreneceğimiz şey var bence ya.
Hayır, hayır bir şey söyleyeceğim.
İçinden hep şey geliyor.
Masada beş erkek var. Ben futbol konusu açtım yani.
En iyi, en iyi futbolu sen oynuyorsun gibi de
Evet.
Çok enteresan.
geliyor bana. Hayır ben şu an...
Yok ya. Zaten yıllardır oynamıyorum.
Ama şimdi olay şey demesin, Derya'yı halı sahaya çağıralım falan hani. sekiz dokuz maç var falan.
Hayır şu an böyle top, top sektirme yazıyor burada. Top sektiriyormuş. Top getirip sektirtecektim. Aslında oradan girdim konuya da o da güzel. Şimdi böyle bu kıyafetlerle falan olmaz değil mi?
Yani.
Kaç yapıyorum? Kaç tık tık?
Kaç tık tık.
Kaç yapabiliyorsun?
Yani şöyle söyleyeyim. Instagram'a koyduğum bir video var mesela. Orada daha süre yetmedi.
Var mı? O videoyu bulalım.
Bilmiyorum.
Aha.
Aa.
Orada elbiseye bakmadan tık tık zaten ya.
Orada denizdeyiz zaten.
Oh wow. Ha ciddiysen, sen ciddisin bu konuda.
Evet.
Yok canım.
Bravo.
Aa.
Tabii o daha devam ediyor da o kadar ısırdı. O zaman kısaydı.
Yok yok, video kendini tekrarlıyor ya, o kadar her
Yok yok o
Hayır şu an
şey.
kadar tık tık.
tekrarlıyor.
Abi
Yok yok yok.
Yok yok inanmadık
orada
Ay bak şimdi
biz. Hayır
Bak
bak, iyi
yalan.
buradan atlıyor.
izle bak.
Gaza
Tamam,
kesiyor, kesiyor,
gelmem.
on dört, on beş, on altı, işte var bir, iki.
arkası dönün. Ya, ya.
yedi sekiz.
Abi ip var ip. İp var ya.
Hani orada da ip var.
Ya çok iyi, inanılmaz yani.
Yok yok, o video o sığdığı kadar, o zaman on beş saniyeydi.
Toplamda mesela e, rekorun kaç? Kaç tık tık?
Ya işte en yoğun top sektirdiğim zamanlar ilkokul, ortaokul zamanlarıydı. üç yüz üç yüz elli hiç düşürmeden sektirdim.
Yok canım.
Yok canım.
Ya yanımızda bir cevher var ya.
Ama şu an o kadar yapamam. Belki bir süre çalışırsam olabilir.
Ama yok, bir kere yaptıysan o şeydir. Teknik diye bir şey var sende demek ki yani.
İdman, idman yapmam lazım.
Evet.
Hayatımda o kadar topa vurdum ya.
O, o iş bitmez ya. Sen tık tık yaptın mı abi? Tık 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 yapabilir
Ya efendim? Ben hayatımda o kadar topa vurdum yani. Bir, bir seferde.
Topa total değil mi böyle ömrün boyunca?
Totalde o kadar vurdum ya. Tebrik ediyorum. Ben de yok tık tık.
Abi bu yarışmalarda <laughs> artık